Gafur örttü, perdeledi, kirlenmekten korudu, bağışladı, mağfireti ve affı çok olan. Allah o kadar bağışlayıcıdır ki kafir, müşrik, fasık ve haddi aşanlara mühlet verir ve rızık vermeye devam eder. Allah aziz ve gafurdur. O her şey üzerinde galip olandır ve her şeye gücü yetendir. Buna rağmen mahlukatına zulüm ve şiddetle davranmaz. Allah gafurdur ki o insanların çoğu nankörce bir tavır takındığı halde onlara sayısız nimetler verir ve lütuflar ihsan eder. Allah gafurdur. O haddi aşanları hemen cezalandırmaz. Aksine mühlet verir. O rahimdir, gafurdur. Kulun Gaffar isminden nasibi, ifşa edilmesini istemediği kusurlarının benzerlerini başkalarında gördüğü takdirde onları yaymayıp örtmesidir. Allah insanları mağfiretine çağırır. Allah'ın af ve mağfiret alanına girmeyen hiçbir insan ve hiçbir günah yoktur. Yeter ki insan ona yönelsin, tövbe etsin ve bağışlanma dilesin. Allah bize Gaffar sıfatına nail olmanın bazı şartlarını da şöyle açıklar. Kuşku yok ki ben tövbe edip iman edenlere, iyi ameller işleyip doğru yoldan ayrılmayanlara karşı affedeceğim. Bu ayete göre bağışlanma için dört şart vardır. bir. Tevbe. İsyan, itaatsizlik, şirk ve küfürden sakınmak. iki. İman. Allah'a, Resulüne, kitaba ve ahiret gününe samimiyetle inanma. üç. Salih amel. Allah'ın ve Resulünün emirlerine uygun işler yapmak. dört. Hidayet. Sebatla doğru yolu takip etmek ve yanlış yola sapmaktan sakınmak. Ya Rabbi, bizi Gaffar sıfatına nail olan kullarından eyle.